Yayıncıya da emir veriliyormuş ha.
Abi yayıncı fokus diyorlar.
Hayatta böyle şeyler de varmış yani.
Mabik. Mabik sana savaş ilan edeceğim şimdi.
Kardeşim benim bana tıklamayı başar ilan edersin ya.
Tık tıklayabiliyor da ekran açılmıyor. Öyle bir durum var.
<clears throat> Ben de o anlamda demiştim.
Biz, biz şimdi bu biz bu ülkeyi nasıl oynayacağız şimdi?
Kanka yapacak pek bir şey yok. Çin'i döveceksin. Semerkant'ı geri al, geri alacaksın.
Ne oldu? Ülke mi değiştirdiniz ha?
Aynen ben Observer'a geçtim kanka Kartal'ın yerine.
Ama Arslan şimdi ben orayı sana salacaktım.
Bir dakika, bembeyaz orduya kartal diyor.
Kartal'a salacak mıyım?
Evet.
Ne evet.
Vallahi Ladonen salma salma kanka. Çok daha.
Oğlum bir dakika. Bir, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Yani işgal mi ettin?
Ben zaten bu hafta yokum. Bir dahaki hafta zaten sın- üniversite sınavına gireceğim. Orada da yokum.
Oğlum ben başka oyuncu göremiyorum lan.
Ha, sen yok musun?
Ben yokum, hiç yokum. Çünkü bir dahaki hafta üniversite sınavına gireceğim.
Kanki, kanki o zaman ben niye girdim bu ülkeye?
Ben geçeyim mi dedin kanka? Ben size ne zamanlık da ne zamanlık olduğunu söylemedim ki.
Hayır ben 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 gelci ben geleceğini zannettim.
Hoş geldiniz ikonum.
Yok kanka, iki gün kız arkadaşım burada olacak. Ee, ertesi hafta sonunda zaten üniversite sınavına girmek için Bursa'ya gideceğim. Yani bu ilde olmayacağım.
Ha,
E, evde olsam gelirim.
o zaman
Zaten sınav sabah çünkü.
arkadaşlar o zaman rehost atalım.
<laughs>
Ben Observer'a geçeyim. <laughs>
Observer'da zaten
Niye oyna ya?
Ya yok kanki ben oynayamam.
Çok büyük ülke değil mi?
Yok yok.
Ya çok
Ya en azından şeyle Ladonen'le bir savaş yapardın ya.
Girerdiniz, çıkardınız, bir şey yapardınız.
kanki o kanki ordu şey yapıyor ya.
Kanka bence atmayalım ya.
Ordu şey yapıyor ya. Ordu ordunun Çin'den gelmesi iki ay falan sürüyor.
Doğu'yu salla o zaman.
sen bir de oraya
Aa.
Komple sal Doğu'yu. Avrupa'ya gel. İntikamını al.
Yok o da olmaz. Yapay zeka halleder ya.
yapay zekaya güvenim tam.
Yapay zeka güvenim tam.
Umarım. Exit the main diyor.
Klon'daki yarın en kötü huyu etsin ya. Sever öyle.
Kim?
Klon bak işte.
Abi yaz yaz abi.
Şey,
Sevgili imparatorumuza saygıyla bekliyoruz.
Soldayım şu anda.
The attempt on my life has left me scarred and deformed.
<clears throat> Ay.
But I assure you, my resolve has never been stronger.
Stronger.
In order to ensure the security and continuing stability, the Republic will be reorganized into the first
Public Organize Empire.
for a safe
Kulakları parçalayan bu sesle tekrardan anmış olalım kendilerini. <clears throat>
Da Zeus
Efendiler.
Yanıma mı geliyor?
gene Kartal'ı öldürdü ya.
Zeus'un karşılığı Kartal'a karşı zaafı var ya. Direkt patlatıyor adam.
Ben patlatmadım bu arada. Buhan patlattı.
Abi sen patlattın başta, ne bu kadar?
Yok ya, ben Burgundy'yi çıkardım sadece, bir şey yapmadım.
Oğlum Here'yi Here'yi patlattın ya. Adam bitti zaten.
Ha ha evet. O, o, o başka.
Efendiler, efendiler.
Ha.
Mabik Rehost attık. Lobiye gel.
Evet yeter.
Mabik.
Yeter.
Mabik, e, e, Mabik E U dört, E U dört böyle bir oyun kardeşim.
Kesinlikle senden kurtulmak için yapmıyoruz.
Rehost olur, sink olur, hata olur. Adam çıkar durdurulur. Böyle saçma sapan bir şey.
Ya, ya olmadı yeni save başla. <laughs>
O yeni save mi?
Şey, çok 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 hızlı kırk dört değil mi?
O çok çok hızlı bir kırk dört mü?
Aynen, çok hızlı bir kırk dört.
Me-, Mezamorta taktikleri.
Şey, e, Immortal başlıyoruz.
<laughs> Aynen.
Ne?
Ö-, öyle, öyle, ölen sunucudan banlanıyor falan.
Nasıl böyle
<laughs> Aynen.
Abi ölen kaybetmiş sayılıyor. Baştan sıfırdan başlıyor. Çok çok güzel bir M P ama kimse yapmıyor yani.
en, en çok yaşayan
Şey değil mi? Ne sıfırdan mı? Bir daha seri çok hızlı kırk dört değil mi?
Hayır hayır. Ölen sıfırdan kuracak ya tek toprak. Şimdi sen bin dört yüz kırk dörtte başladığın zaman eğer ölmezsen genişlemiş olacak. Adam atıyorum bin beş yüzde öldü. Tek topraktan bir daha bin beş yüzde kurup başlayacak.
Ne? <laughs> Öyle bir şey mi var abi?
Ha.
çok iyi. Bu arada konsept ki ben beğendim.
İşte konsept Mezamorta konsept
Hafta içi N P C olarak
Ne?
hafta içi N P C'inde şey yapacağım ya ben şu an. Ka- Random New World. Şu an Random New World map'ini görmüşsünüzdür.
Evet.
Hepsi adadan oluşuyor. O dediğiniz konsepti o adalarda yapabiliriz.
O- ama o sıkıntı olmazsa olabilir aslında.
Her adada bir tane oyuncu.
Ama koloni olacak onda da ya.
Ya ko- yok ana, biz custom'ı orada kuracağız. Yani o topraklar direkt bizim olacak. Kaybeden e, o custom o custom ne- orada tekrar tek toprak custom kuracağız. Diğer toprakları Ankoniza'da çevireceğiz. E, en uzun yaşayan kazanacak.
Ya İşte yaşa, yaşayabilirsin ki onda sorun yok.
Anladın mı?
Abi beş kişiyiz.
Sava- hani atıyorum normal bu normal historical oyunda yaşamak daha zor. Daha challenge oluyor yani.
Historical oyunda neden yaşamak ki? Sonuçta hepsi monarşi değil mi adamlar?
Değil bu bir de tek toprak başlayacağın için tutunman daha zor.
Herkes hazır, ben mi hazır değilim
Öldürüyorlar.
Ya tek toprak Regional kolonist koyarsın bir tane.
şu an?
Yo, ben de yokum şu an odada.
Bu, aa, bunu şu an on saniyelik düşündüm bu konsepti.
Ne ha?
Geliştirilebilir yani.
Geliştirilsin kardeşim
Ben...
Şu an yoldayım.
bence. Hani biraz daha...
O konsepte H R hariç.
Yazı sporumu yapıyorum.
Çünkü H R'nin başına geçen adam oyunu bitirir yani.
Ha evet öyle bir şey var.
Mezo, e, sakın ya bulduğumuz konseptleri yazma kanka. Adamlar başka derecede çalıp kullanıyor çünkü.
Ne oldu?
Fikir çalıyorlar.
Sakın bulduğumuz konseptleri yazma kanka. Çalıyorlar.
<laughs> Bunu, bunu, bunu herkes yapamıyor.
Ya bir susar mısın ya?
Yani herkes ölümsüz bulduğunu ayarlayamıyor ki.
Abi.
Kanka, adam,
Yok mezo, mezo şey yapıyorlar ya. Mesela biz burada biz burada bir şey buluyoruz.
adamlar
Adam oyuncuymuş gibi geliyor, sonra gidiyor kendi D C'sinde diyor ki ya bunu da yapsak mı diyor.
Bak böyle de zevkli olabilir aslında falan.
<laughs> Güzel taktik.
Oğlum bak daha rezil bir şey söyleyeyim mi? Hani şunu bile yapıyor olabilir yani. Ya bunlar oynadı da beceremediler. Biz daha iyi yaparız hani. <clears throat> Kurallar oturtamamışlar.
Ama şöyle bir şey var ya, daha iyisini yap, yapamaz yani.
kanka random random yani önümde bir çıkması imkansız gibi bir şey. Adam utanmasa benim sevgili kalacak. <laughs> Bak agaları kadar. Kuralım modları.
Ya Arslan bir şey diyeceğim. Alınmak yok tamam mı? Sen nereden bağlanıyorsun abi bugün internete?
Alınırsan.
Yolda.
Kanka ben yoldayım şu an gidiyorum.
Ha iyi tamam.
Dışarıdayım yani. Niye kötü mü geliyorsun?
Bir an sesin şey oldu böyle.
Yapıyorlar.
Bu arada Mabik, ben seni tek, tekrarlı duyuyorum.
Oğlum kapatsana yayını.
Ya, yayın açık.
Eko eko.
Arkada yayın açık ya.
Yayının sesini kapatsana. Yayının sesini kapat.
Ya, a- arkada yayın açık ya. Arslan'ı burada Arslan'ı ilk defa anlamazsam ikinci defa dinleyip oradan anlıyorum.
Uf be.
<laughs>
Yani normal konuşma, normal güreşindeki konuşmamda da sesim anlaşılmıyor zaten.
Beyler. Beyler hepinize demem gereken bir şey var.
Söyle.
Ben yokum. Ben yokum.
Babamla kahve
Hayır ben ben telefondan oynuyorum.
Ya amına koyayım senin ya.
ya.
Ya. <laughs>
<laughs>
Anla abi.
Ya Zeus, Zeus'u
Ama telefonla oynuyorsun ama daha lobide değilsin.
ya telefonla oynuyorsun bence sen.
Ne yapayım sen?
Hani telefonla oyuna girmedin. Daha telefonla oynuyor olabilirsin. Şu Pornhub sekmelerini kapat artık.
Ya.
Hayda.
Hayda.
Hayda ne diyor?
Mabik.
Efendim canım.
Ne oldu beni mi gördün sen de dolaşırken? <laughs>
Müziği biraz açacağım ya.
Ya zaten yemin ediyorum senin yüzünden yayının başlangıcı komple gitmiş.
Oğlum moralim bozuk. Ben ne yaptım?
Manve nasılsın? Manve.
İyiyiz güzel, sen nasılsın?
Burada mı? Burada mı?
<laughs> Burada mı?
Burada mı?
My man demedin ne olmuş da my man?
Ya burada gibi ama Manve işte.
Ha ben my, my man anlamında hani benim adamım anlamında dediğin
Anime mi?
Ma-
için ben de buradayım efendim falan yaptım.
Yok yok, ben sana ojelim diyorum, öyle bir şey demem.
Ne diyorsun?
Ojenim.
Ojelim mi? Lan günlerde de oje, günlerde de oje süremiyorum ya.
Tabii oje ojelim. Aga be.
Aga be.
Vaktim olmuyor.
<laughs>
Ne olmuyor?
Tüm gece.
Vaktim olmuyor dedi.
Ha, tüm...
Herkes hazır.
Hazır mıyız?
Ha.
Evet.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edebiliyorsak.
Şimdi, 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 şimdi arkadaşlar ben Arslan'ın yerine oynuyorum ya. Yani şu o- Observer olarak girdim. Tamam mı? Arkada T- T F T oynayacağım.
<laughs> Ya ciddi olamazsın.
Bunun öyle bir özelliği var. Geçiyorsun direkt arkada T F T açılıyor.
Aa hala savaşta.
Ha, arkada
Abi ben Observer'ım. Niye sadece Kızıl Ejderha'yı görüyorum şu an?
Çünkü Çünkü oyunda sadece kızıl ejderha kaldı kanka.
Invite et gelelim. <laughs> T F T mi? Yok oynamıyorum. Ben T F T oynamıyorum.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ama şey şu e, İtalya Savaşı'nı bir yorumlayabiliriz ya. Hani abi, abi bitmiş ya.
Bitti o.
Bir şey kalmamış ki. Ben de heyecanlandım ya.
Kanka İtalya'yla bir kez orduları kapıştırdık. Yanlış anlaşılmayı çözdük, halloldu.
Ya arkadaşlar bu bu hızlı savaşı geçmeyi kim şey yaptı ya?
O ordu savaşında ben kazandım.
Zikon, Genoa'yı bana bırak, sen git
Oha.
Abi savaşı spikledi ya.
yukarıları işgal et. Ben buraları alırım.
Allah savaşı spikledi ya. Ben kendi ülkeme bakayım ne yapıyor.
Senin ülken mi var?
Genoa'yı işgal etmeyi bana bırak, sen git yukarıları işgal et.
Bu nasıl bir şey ya? İki tane Observer'ın olduğu şey mi olur?
Bu arada kesin, bu arada bir şey değil mi? Kesin buglanacak.
Aynen öyle bir bok çıkacak çünkü hani oyun sayısından fazla Observer var amına.
Kesin buglanacak.
Hani oyunu şey yapmışız gibi anladın mı?
Yok lan.
Sanki yapay zekaya bırakmışız. Oturup izliyor gibiyiz hani beş altı kişi.
Abi bir de aa iflas verdi.
Senin ülke mi?
Aynen.
Demek ki Kartal ekonomisi değil.
Neden bırak diye anlaşıldı kaldı.
<laughs>
Bankrupt dedi demesinler diye <laughs> kaçtı.
Ya yemin ediyorum bunu yapmadıysam ben
Abi harbi.
Yapay zeka yaptı. Yapay zeka yaptı. Ben yap.
Ya var ya.
Yapay zeka yaptı oğlum. Benden bir şey yok.
yapay zeka toparlayamayacağını düşündü yani hani. Yoksa Kartal toparlardı.
Ben yapay zeka inanıyorum abi. Yapay zeka, yapay zeka toplayacak.
Ha, toparlayacak. Yapay zeka toparlıyor tamam mı? Bir saat sonra Kartal tekrar almak şey yapıyor. Bir anda server düşüyor.
Abi yapay zeka toparlayacak ya, ben inanıyorum. Hoş
Bak bir, bir saat
Ee,
geldin Orçun.
sonra ne oluyorsa bir host düşecek. Kartal
abi
Host düşecek.
başlayacak geri, geri ben söyleyeyim.
sorabilir miyim? Şu a- aşağıdaki adam bir şey diyor da anlamadım.
Ne diyor?
Bir Arslan'la konuşabilir miyim diyor.
Oğlum
Kim?
Arslan'la konuş Arslan'a konuşabilir.
Arslan'a yazsana özelden.
Konuşabilir Arslan'la.
Hasan seninle konuşabilirler mi?
Başka konuşuyorsun abi. Ben şu an yoldayım. Aşağı in, aşağı inme falan için halledemem. Telefonda olduğum için beni aşağı atarsanız daha ses bağlantı kesilecek.
Tamam atayım mı seni aşağı?
Atma işte adam buraya çağır.
Ha tamam.
Halis.
Arkadaşlar odada yirmi kişiyiz ya. Oyunda beş kişi.
Abi e, ama E dört öyle bir şey. Ama E dört böyle bir oyun.
Lan şu odadakilerin hepsi yayından beri takip ediyorsunuz.
Şimdi kim tamamladı?
Beyler bir durun, Arslan aşağı gel- gelir misin?
Kanka telefondayım gelemem. Üç mü dedin ya. Bir, Siber, bir Sibirya'dasın, bir Ural'dasın, bir de aşağı, aşağıdaki şeyin araya yerin adı neydi onu hatırlamıyorum. Bir de orada toplanalım.
Dostum e, trade, mod, trade mode'a göre mi yerleşiyoruz?
Dreadnought değil, Region map'ine kanka.
Yo, ben baktım Ural bölgesindeyim.
Yok kanka bütün toprakların Ural bölgesinde değil.
Ya sana attığım haritaya bir daha bakayım ya.
Ya ben çünkü hani ben oyuna girdim senin ülkeni kurdum baktım üç rejimde iptal ettim sonra. Bir toprak aşağıki rejimden almışsın, iki top, dört toprak da yandaki rejimden almışsın. Yok yok için ben ya.
Ya bende mi güncellendi?
Bohemia.
Bende hepsi şeyde gözüküyor.
Bohemia H R'ye girerse, H R İmparatoru olursa ağlarım.
Ya ben sana başka bir şey söyleyeyim mi?
E ben bir kontrol et benim.
Dur bir dakika beyler. Çekmek olan izin verir misin? Çekmek olan biri Aslan'la beni aşağı atabilir mi?
<clears throat> Attık evet.
Eyvah. Mevlam beni ona
Oğlum o- Olimpos
Arslan telefondaydı.
Hı.
düştü ki.
Ha, düştü tekrar geldi okey.
Ha? Kim düştü?
Arslan.
Ha. O düşsün ya, boş ver onu.
Ya bu arada Zeus hala senin niyetin ne kardeşim? Hani neden hala bu Almanya sınırlarında asker tutuyorsun?
Genişlemek abi.
Hayır tutamazdım kardeşim.
Saldıracak.
Sorun var.
Saldıracak ya. Saldırsın.
Oğlum yapay zeka da kaybetmezsin ya.
Eyvallah.
Ben mi yapay zekayı kaybedeceğim?
Lan kaybetmezsin diyorsun.
Oo. Oradan.
Ha kaybetmezsin o. Kaybetmem tabii. Niye kaybettim?
Burada sıkıntılı mevzular olacak ya.
Orçun ne haber ya?
İyidir abicim sen?
İyidir. Yeni modluğun hayırlı olsun.
Orçun
Teşekkür ederim teşekkür ederim. Yapmaya çalışıyoruz işte.
kardeşim modsan o zaman şu an yayıncının yayınına bir gelmen lazım. Bir takip atman lazım.
Aa, o biz onunla çoktan yaptık.
Allah Allah. O zaman bir abone olman lazım.
Ama <laughs>
Abi öğrenciyiz yapma.
Twitch Prime diye bir şey var arkadaşım.
öğrenciyiz yapma. Atma bu atma o, atma o zehirli oku.
Öğrenciyiz dedi, cebimden para veresim geldi. Yemin ederim böyle bir şey.
Kanki sen ona sen ona parayı ver. O bana abone olsun.
Ne alaka la?
O- Ona ben okeyim.
Sen parayı ver bana abone olsun.
Kardeşim.
Ya da karşılıklı biz buna bir kendi kendimiz abonelik hediye edelim abi.
Kardeşim ama şu anda yani bu
Birbirimizle. <laughs>
kardeşim sen bana abone ol, ben sana abone olayım, olur mu?
Ciddi misin? Sen zaten bana abonesin amına koyayım.
Aha. H R İmparatoru.
Ya da şöyle yapalım ikiniz de bana abone olun.
Ha seçim yok. Yok tamam.
Ne oldu? Bir şey oldu.
H gitti.
Bir...
H, yok H de gitti. Ne oldu lan, bir şey oldu. Benim ülkeye bir şeyler oluyor.
Senin ülke mi?
Evet.
Kartal abi yayın açık değil okey.
Şeyde Mabik'ten izleyebilirsin ya.
Ya, Twitch'te direkt gösteriyor ya.
Twitch'te var. Twitch direkt gösteriyor derken.
Twitch link atmışsın ya ondan dedim.
Ee, benim yayın oğlum.
Yani o şu anda Mabik bizim etkinliğin yayınını yapıyor.
Tamam. Ha. Tamam, sana da bir şey olalım.
Aynen. Oğlum.
Ma, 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 mikrofon show.
Oraya giriyorsunuz hemen şey oluyorsunuz.
Yapay zeka güveniyordu ama gidiyor yapay zeka gemi basıyor ya.
<laughs> Yapay zekada zeka yok ama.
Yapay zekada zeka yok ya. Vallahi iflası, ifla, iflası ben de düşündüm ama
Yapay zeka yok lan, iflası vermezdin sen.
You have only one choice.
çok çökmüş lan. Çökmüş. Ya iflas edil, edilmeyecek dur, edilmeyebilirdi.
The ring must be destroyed.
Yapay zeka kolayı seçti.
Hoş geldin Orking.
Direkt direkt şey yaptı.
Bir de gelmiş şey diyor. Takipçiyim diyordu. Yeni bir sakal kılısın. Bir K-pop yıldızının yanağından çıkan ilk Türk tanesin şu an. Eğer kartal gibi gür bir sakal kılı olmak istiyorsan aylık para ödemen lazım.
O ne ya? Daha aylık para ödemiyorum ki.
<laughs> Senin başında niye sakal var o zaman kardeşim, aylık para ödemiyorsan? Yoksa Twitch Prime, Twitch Prime'ın inceliklerinden mi yayından yararlandın?
Sanki ben ödemiyorum.
Güzelliklerinden falan.
Evet. Evet.
Beleşçi.
Evet.
Oradan bana az para geliyor.
Beleş. <laughs>
<laughs> Oradan bana az para geliyor. Oğlum Vurgun'da ne oldu lan?
Hayır, Prime'den Prime'den iyi, iyi Prime'den niye geri geliyor?
Kim girdi ona?
Sanki Karolenj
Karolinj oğlum, ben dağılacak diye beklerken Karolinj içindekileri bırakıp
geri, geri topluyor ya.
yukarıya çıkması. Wudan'dan iyi oynuyor yemin ediyorum yapay zeka. Hani zekasız yapay zeka Wudan'dan iyi oynuyor.
Hayda.
İki kere mi Wudan'ın yerine oynamıştı?
Bu da üç.
Vodan üzgün.
Bu da üç.
Wudan üzgün mü? Geleydi karşı.
Mezamorta topladı ya.
Bakayım.
Mezamorta topladı abi.
Yani asker masker de çıkartmış. Diplomasisi ne durumda onun?
Biz ikon değil.
<laughs> Zikon diplomasi değil. Ya, imkansız ya. Şuradan bir Zikon diplomasi görelim arkadaşlar.
Biz ikon değil kanka.
Diplomasi yap.
Biz ikon değil yani, onu söyleyeyim.
<laughs> Abi Zikon'un her küçük her göt kadar devletle anlaşmış olması.
Zikon bugün sessiz. Niye sessiz?
Zikon bugün sessiz.
Sıkıntı konuşmam. Ha, peki. İş, işler düzelince konuşuruz.
Kon- Konuşursam her şey değişir diyor.
İşgal Ziko otuz kanla şu isyancıyı vursana, Genoa toprağını kaybetme.
Yaparan yacanın ajan
Orayı işgal etmesi uzun sürüyor.
Oo. Film para
Yaparan canını kim oynuyor ya?
Bak bak Yaparanya canım var ya.
Hiç kimse.
yapay zeka. Yapay.
Şurada Portekiz'in Azor diye bir tane adası var.
Hiç kimse.
Bak bak. Orayı almış. Sürekli korsan atıyor. Sürekli ekonomi batıyor. Tamam mı? Lan diyorum nasıl olur?
Sürekli ekonomi batıyor. <laughs>
Bakıyorum bakıyorum. Korsan etrafında yok. Tamam mı? Tunus'un falan kıyılarında kapatmışım. Lan diyorum kim korsan atıyor? Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Bu da Kastil'in renginde ya. Kastil sanıyorum adamı. Meğerse Atasay'mış.
Hani mouse'un üzerine getirmek bu kadar mı zordu?
Ay, ya sarı ya. Bir de küçük, çok dikkat etmiyorum oraya.
E niye laf ediyorsun abi?
Ya bilmiyordum onu diyorum. Anlatmaya çalışıyorum.
Afrika'da kabile var, gördün mü sen onu?
Atasay çete ışınlandı amına koyayım. <laughs>
Afrik Afrika'da kabile var. Sen gördün mü onu?
Nerede?
A- Şeyde Kuzey Amerika'da.
Hı?
Kuzey Amerika'da federasyon var.
Majapahit İmparatorluğu vardı ya.
Fe- Yok yok hayır, federasyonu gördün mü? The Ohkai Obinge Federation.
Çırmışım.
Bak, kocaman federasyon.
The Ohkai Ovinge Federi. <laughs> Oha oğlum.
Aynen.
Bu ne lan? <laughs> Bembeyaz ordu gibi.
Yakında Amerika, Amerika Birleşik Devletleri kuracak.
Durabilir.
Bu da şey Amerika'nın bembeyaz ordusu.
<laughs> Aynen aynen. Atasay şey yazmış chat'e.
Orada gibi.
Ağla.
Ağla.
<laughs> Afrikalı eee, şeyler. Korsanlar her zaman iyi.
Bembeyaz ordu.
Aa bir dakika. Herife o kadar büyük büyük dedik, küçüldü lan herif. Blackfoot diye bir yer kuruldu. Adam küçüldü.
O Blackfoot. Blackfoot aslında tek toprak ya. Ama şey yapıyor. O toprakları başka diğer kabileleri diyor ki burası benim diyor. Kendi birliğini sağladığında bütün topraklara bir anda sahip oluyor. Öyle bir mekaniği var.
Blackfoot niye küçülüp küçülüp şey oluyor lan, büyüyor.
Blackfoot göç ediyor oğlum. O, o onun göç toprakları.
Göç toprakları.
Aynen göç toprakları.
Afrika'da İngiliz istemiyoruz diye bir isyan var arkadaşlar chatte.
<laughs> Bir dakika.
Afrika... Oğlum bir dakika, bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika. Benim benim seçime baksana. Po- Polonya'yı destekliyorlar lan.
Nasıl lan?
Bohemya'yı destekliyorlar.
Fil İmparatorluğu'yla savaşta mı Buhan? Ne oluyor ya?
Wuhan Fil İmparatorluğu'yla mı savaşa girmiş?
Evet.
Uf.
Oha. Yaparanya canında savaşta. Kongo'yla, Fil İmparatorluğu, Afganistan'la. İngiltere ne yapıyorsun?
İngiltere şu anda hem Hindistan, e, Afganistan ve Afrika ile savaşta.
Ve bunların destekçisi olarak Osmanlı da gelebilir yani Afganistan ve Fil'in yanına.
Yok, Osman, Osman gelemez ya.
Niye?
Çünkü Afrika'ya savaş açmış. Osman'a ya da Hindistan'a dalmamış.
Ama şöyle bir durum da var. Fil İmparatorluğu Osman'la iyi. Oradan Osman'a dese ki gel kardeşim. Beyler.
Sakın atayım, vurma.
Ne, niye lan? <laughs> Wipe at. <laughs>
Ayda.
Atasay ne olmuş öyle?
Harbiden lan Atasay'ın Atasay'ın gemileri vurdu lan şeye.
Nerede vurdular?
E, Kongo taraflarına.
Bu arada Yaparan Yacan'ın bayağı bir şey söyleyeyim mi?
Bir şeyler, bir şeyler basılıyor şu an.
Hani Kongo'yu Mongo'yu saldı. Bayağı Kuzey Afrika'ya da gidiyor. Farkında mısın iyice? Oğlum Atasay'ın istediğini oynuyor lan yapay zeka.
Ya onu, onu şey yaptım da şey var ya, yani İngiltere çıkarma yapmış. Çıkarma atmış. altmış K.
Aynen aynen görüyorum şu an, izliyorum.
Muhtemelen paralı, evet, paralı. Para o paralı asker işte. Paralı askerle işgal etmeye çalışıyor. Ama sorun şu ki Yaparanyac'ın ordusu nerede?
Yok.
Abi bir Somali taraflarına bakar mısınız?
Oo. Oo.
<laughs>
Oh my god. Oh my god.
Abi
Oh, oh my god. Oo. Bu, bu işte bu işte yayına verilecek bir şey.
Kongo. Neresi söyle.
Abi şeyde Yaparan Yac'ın ülkesine geç. Somali taraflarına bak.
Saat olmuş bilmem kaç. Ben sizin için video izliyorum. yüz altmış iki follow var. yirmi üç abone var. Bir şeyler yapın ya. Diğer videolara geçin, bir şeyler yapın. Allah aşkına hani. Abone, like atın, bir şey yapın artık ya, yapın yani ya. Neyse öteki video geliyor. Seri seri E U dört attım size.